Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere birçoğunuzun bildiği, belki de bilemeyenlerin benden ilk defa öğreneceği inanılmaz lezzetli, şipşak hemen yapabileceğiniz kahvaltılık bir tarifim var. Kaşık dökmesi yapacağım arkadaşlar. İç malzemesi tamamen size bağlı. Dilerseniz hiç vakit kaybetmeden hemen yapımına geçelim. Öncelikle karıştırma kabımızın içerisine 2 tane orta boy yumurta, oda ısısında ya da dolapta olması hiç fark etmiyor. Yarım çay bardağı sıvıyağ, ben sıvıyağ kullandım ama siz zeytinyağı da kullanabilirsiniz. 1 su bardağı yoğurt. Yalnız arkadaşlar yoğurdumuzun sulu sulu kısmından koymaya özen gösterelim. Tuz, pul biber, karabiber, miktar belirtmedim, tamamen damak tadınıza bağlı olduğu için. 1 çay kaşığı kabartma tozu ve 1,5 su bardağı da un ekleyelim. Bardak ölçüm standart su bardağı 200 ml. El çırpıcısı yardımı ile bunları güzelce çırpalım arkadaşlar. Böyle topak kalmayana kadar güzelce çırpalım. Siz bu aşamada dilerseniz eğer kıvamı tam olarak böyle olacak arkadaşlar. Bunu da belirtmek istiyorum. Küçük küçük ince ince doğramış olduğumuz maydanoz veya dereotu ekleyebilirsiniz. Minik minik doğradığımız sucuk, sosis, kaşar peyniri rendesi, bunlarda ölçü belirtmedim. Hepsini birazcık küçük kase olacak şekilde ekledim ben. Siz daha az ya da daha fazla da ekleyebilirsiniz. Beyaz peynir, ezine peyniri de ekledim. Şimdi iç malzemelerimizi de ekledikten sonra alt üst yaparak güzelce karıştıralım. İyi bir karışım elde edelim. Arkadaşlar siz dilerseniz zeytin, mısır da ekleyebilirsiniz. Dediğim gibi iç harç tamamen size bağlı. Ocağımızın orta gözünde yalnız kısık ateşte yanmaz yapışmaz tavamızın içerisinde pişireceğiz. Tavamızın içerisine 1-2 damla yağ damlatalım arkadaşlar. Her kaşık dökmesi pişirmemizde bu işlemi tekrar edeceğiz. 2 damla yağ damlatacağız ve o şekilde pişireceğiz. Kesinlikle püf noktası kısık ateştir arkadaşlar. İçli içli yavaş yavaş pişmesi gerekiyor. Çünkü içinin çiğ kalmasını istemeyiz. Tavamızın içerisine dolu dolu yemek kaşığı olacak şekilde iç harcımızdan güzelce dolduralım. Daha sonra tavamızın içerisine koyalım. Üzerini aynen böyle kaşığın ucu ile hafif hafif düzleştirelim, yatsılaştıralım ki arkadaşlar pişme sırasında az sonra çevireceğiz. İç harcımız dediğim gibi içi çiğ kalmasın. Özellikle sucuk, salam, sosis koyduysanız eğer içerisine bunların da pişmesini sağlayalım. Böyle mini pizza, tavada pizza tadında bir şey oluyor arkadaşlar. Gerçekten çok lezzetli oluyor. Güzelce iç harcımızdan göz kararı, hani büyüklüğüne küçüklüğüne tamamen siz karar vereceksiniz. Benim için bu kadar büyüklük yeterliydi. Dilerseniz daha büyük iri iri yapabilirsiniz. Dilerseniz tavanın tamamını da doldurup kapağını kapatıp alt üst yaparak, çevirerek, keserek, dilimleyerek de eğer servis edebilirsiniz arkadaşlar istiyorsanız. Alt üst yapalım, nar gibi kızaran kaşık dökmelerimizi güzelce gördüğünüz gibi bu şekilde tavadan alıp servis tabağına bırakalım. Sıcak sıcak servis edelim. Tüm iç malzememiz bitene kadar bu işleme devam ediyoruz. Dediğim gibi iç malzeme tamamen size bağlı. Dilerseniz sadece kaşar peynirli bile yapabilirsiniz. Arkadaşlar bir sonraki tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın. Umarım yaptıktan sonra sizler de beğenirsiniz. Eğer videomu buraya kadar izlediyseniz lütfen kanalıma abone olmayı ve likelamayı unutmayın. Hoşça kalın.